Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle bir çekilişle daha karşınızdayız. Premium çekilişi. Ee, arkadaşlar bugün yanında Akıncan var. Hoş geldin.
Hadi.
Hadi. Ee, arkadaşlar çekiliş Gleam üzerinden olacak. Ee, Gleam işte biz size link vereceğiz. Ee, o linkten işte reklamı geç falan yapacaksınız. İşte onlara geç. Ee, buradan arkadaşlar Gleam'den nasıl mı katılacağım diyorsunuz. yedi günlük işte. yedi gün sonra çekiliş bitiyor. Ee, buradan benim kanalıma mesela tıklıyoruz. Subscribe, subscribe her diyoruz. Ve buradan abone oluyorsunuz. İşte sonradan buraya şey geliyor. Continue diyorsunuz. İşte buraya geç. İşte buradan yirmi beş puan geliyor size. Ee, en çok puanı alan kazanıyor arkadaşlar. Ee, mesela yirmi beş, yirmi beş, elli, elli, e, altmış beş kaç oluyor? altmış beş, on beş daha seksen oluyor. Ee, altmış beş, on beş daha seksen oluyor, evet. seksen bir de günlük on beş point alabilirsiniz diyor. Ee, yedi gün boyunca yedi çarpı on beş, yedi kere beş, otuz beş ve yüz beş point alabiliyorsunuz. Yani yedi gün sürecek çekiliş. yedi gün boyunca, e, tıklasanız yani şu günlük bonusa her yani birinci bile olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, işte çekiliş aynen bu.
Bu yani.
Ee,
Vereceğimiz premium her yere, her yere giriyor, merak etmeyin arkadaşlar yani.
aynen banlı değil.
Öyle bir sorun yok. Statü sıfır.
Aynen sıfır.
Yani kendiniz yap yapacaksınız. Ee, ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Ee, hile yapmayın. Anlarız.
Hile ne?
Ee, bunu değiştirebiliyorlar. Oradan pointi falan değiştirebiliyorlar. Sakın hile yapmayın. Ben biliyorum nasıl ee, şey yaptıklarınızı ama hile yapmayın yani. Hile yaptığınız zaman zaten direkt diskalifiye sayılacaksınız ve alamayacaksınız arkadaşlar.
Tamam.
Söyleyeyim.
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın. En çok puanı alan kazansın diyorum ve görüşürüz.